Evet, mis gibi bir hava. Kıştan kalan demeyeceğim çünkü daha kışı görmedik. Minnacık bir kar yağdı. İşte kendimizi avuttuk, kar yağdı falan gibi ama ciddi keskin bir soğuk yaşadık. Halen de çok soğuk. Trafik eğitimlerimi bitirdim. Eve uğrayıp küçük bir protein takviyesi yaptım. Tabii ki binicilik yerine doğru, çiftliğe doğru cufcufluyorum. Çok mutlu olduğum zaman dilimlerinden biri. Birincisi bu zaman dilimleri diyorum ya, radyo programlarını çekerken çok mutlu oluyorum. Tamamen böyle ahirete gidiyorum, geliyorum. Ha, hayatımda bir şey değişiyor mu? Maalesef. Ama Cenab-ı Hak'laki ilişkimde çok şey değişiyor. İkincisi bu binicilik seanslarım. Çok güzel teneffüs ediyorum. Böyle gerçekten mucizeyi teneffüs ediyorum açıkçası. Kendime ne kadar iyi geldiğine bakınca tabiatla, doğayla ne kadar hemhal bir yaratılışımızın olduğunu tefekkür ediyorum. Yani çok da işin atın üstüne binip de ondan keyif almakla çok da alakası yok aslında. Yani bir varlıkta sonsuzu teneffüs ediyorsunuz. Ben kendi adıma öyleyim. Çok güzel. O yüzden bunu bana şifa olarak dönütünü aldırdığı için de Rabbime hamdolsun. Tavsiye ediyorum ya, hayvanların her türlüsü güzel. Bir tek insan hayvanları güzel değil. <laughs> Onun da altını çizeyim. <laughs> İnsandan hayvan olmaz zaten. Mümkünse de olmasın. Bakalım bugün ne yapacağız? Eğitimde ne var? Sanırım bir ekip eğitimi olacak bugün. Ben sanırım zoru geçtim. Şu an tek hedefim bir 70-80 kilometre hızla atı 4 nala sürebilmek. Ama nasıl? Korkusuz, kaygısız, işte endişesiz falan.
Evet. Beyaz meleğimizle beraber çiftlikteyiz. Eğitimdeyiz. Bakalım verimli bir gün olmasını ümit ediyorum. Şu çekeyim.
Bunları bilerek koydunuz değil mi hocam? Sanki dönmek için. Bu demirleri.
Kıştan kalma çok güzel bir doğa. Güneşten bakamıyorum. Ama siz Beydağ'ın karına bakabilirsiniz. Allah, bir kuru soğuk var, bir kuru soğuk var. Şimdi birazdan kış safarisi yapacağız. Bakalım hoca bizi nereye götürecek. İçinde dört nala, tırıs. Hepsi de var diye ümit ediyorum. Hadi biraz bugün huysuz gibi. Bak böyle görüyor musunuz? Biraz böyle huysuzluğu üstünde. Ya da henüz ben alışamadım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel o meşhur yerimize geldik. Her safaride geldiğimiz yerler burası. Tabii beyaz melek durmuyor. Bir şeyler yemek istiyor haklı olarak. Bakalım biz de ona eşlik etmeye çalışıyoruz. Mis gibi doğa.
Bluetooth'u açın dedim de ha.
Evet, safarinin tam orta yerindeyiz. Böyle mis gibi Malatya'yı ayağımızın altına aldığımız yerdeyiz. Peki nereye çıkacağız? Onu da göstereyim. Bakın bu tepe. Evet, bir safarimizden daha böyle güzel bir şekilde sağlıkla, selametle, huzurla, mutlu dönüyoruz. Arkadaki tepeleri, taşları, resimleri, bu harika doğayı, gökyüzünü hepsini arkada bıraktık. Beyaz meleğim de tabii yoruldu. Canım kızım.
Çok iyi. İrtibatımız çok iyi.
Hocam işte
İlişkimiz çok iyi.
Açınca fark.
Ben ona güveniyorum. O bana güveniyor.
Hocam
Arada bir bugün mesela atı kaldıramadım.
iPhone'du.
Üzüldüm. Niye yapamadığımı da bilemiyorum tabii. Biraz beyaz meleğin de tabii huysuzlaşması sonucu. Bakın dağlar, tepeler. Daha kar kalkmamış.
Ön kamerası
Hatta biraz sonra göstereceğim. Karların arasından geçeceğiz.
iPhone'dan daha
Karın olmadığı yerlerde tırıs ve biraz atı kaldırma dediğimiz dört nala olayına çalıştık.
Telefonu vereyim mi hocam?
Çok becerdiğimi düşünmüyorum. Bak size biraz yerleri çekeyim. Görüyor musunuz?
Hocam benimkini
Arada bir kayıyor ya. Nalların etkisinden mi? Yoksa altta gizli buzlanma mı var?
Önce güneşe odaklan.
Ama çok çok deşarj oldum. Bakar mısınız kim olmaz?
Böyle yeter hocam bana. Şöyle verin.
Kim olmaz? Bakın çok güzel. Çok kıymetli yol arkadaşlarımız var. Bugün onlar da eşlik ettiler bize. Böyle gördüğünüz gibi çok hoş. Yokuş iniyoruz. Daha önce yokuş çıkmıştık. Şu geride bıraktığımız yol. O tepeleri bildiğiniz çıktık. Fotoğrafladık. Biraz antrenman yaptık kendi adıma. Bak biraz da şöyle çekeyim size.
Bağlamadık.
Bakın mis gibi gökyüzü ve çok tatlı uzaklarda bir köy. Hep geçtiğimiz deremiz var. Yine oradan geçeceğiz. Beyaz Melek çok yoruldu. Vallahi niye yalan söyleyeyim, ben de çok yoruldum. Of. Mübarek bir sirkeliyor, bir sirkeliyor. Sonra da diyorlar niye zayıflıyorsun? Gelin yani düzenli bir şekilde ikişer saat üstünde durun. Kim kilo vermez. Vallahi eriyorum ya, yemin ederim eriyorum. <laughs> Ama keyfine, zevkine eriyorum yani. Bak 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 şu güzel kızıma. Of yapma ya, yapma şunu, yapma. Bak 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 şu güzelliğe bakın.
Bu ayarlara bir
Antrenörüm. Safari için gelen bir arkadaşımız ve ben. Şimdilik bu kadar. İlave edeceğim.
Güneşimizi batırdık, dönüyoruz. Güneş batımında.